Evet. Impostor. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün de impostoruz. Muhteşem bir rolle karşındayız arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Decoy bırakabiliyoruz. İnsanlar böyle bedenine dönüşebiliyoruz. Aynı shapeshifter mantığında ama bu sefer dönüştüğümüz şey klonu da bırakabiliyoruz.
Yok ya. Allah Allah. Vay be. Allah Allah. Oo.
Bambaşka bir şey. Çok böyle karışık geliyor olabilir ama hemen göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın buradan Ömer'in şeyini alacağım. Şeyini, neyini, şey işte. Anlayın siz. Buradan şuradan Ömer'in kılığını bürünebiliyoruz artık arkadaşlar. Ömer'i buradan deney deney faresi yaptım Ömer'i. Artık Ömer olabileceğim. Şuradan disguise'e bastığımızda Ömer oluyoruz arkadaşlar. Ama nasıl Ömer oluyoruz? Bakın hemen gösteriyorum. Koş koş koş, şurada bir yerde yapak da çaktırmasınlar. Bakın arkadaşlar şu an Ömer'im ve decoy bıraktım. İki tane Ömer oldu. Gördünüz mü? <laughs>
Gummidi gummam gummam. Ben dümdüz crewmate'im oğlum. Altında kocaman crewmate yazıyor oğlum. Bunu niye kocaman böyle belirtiyorsunuz ki yani? Tamam crewmate'im de bunu ismimin altına crewmate diye yazmanıza gerek yok. Town of Imposter ve bir nokta sekiz nokta bir modunu oynuyoruz arkadaşlar. Yine bir eski moddayız. Modumuzda ne var? Decoylar mikoylar var yani kuklacı bir karakter var. Milleti kuklasını falan koyuyor. Garip değişik bir rol.
Arkadaşlar mükemmel bir modla tekrardan sizlerleyiz. Buraya ben istediğim kadar, tamam mı? Kopyamı bırakabiliyorum. Bakın şimdi. Buradaki görevleri yapacağım, sonra buraya kopyamı bırakacağım. Bildiğim kadarıyla altmış saniye falan o kopya orada kalıyor kardeşim. Okey.
Okey.
Bir tane daha var benden abi orada. Aynen altmış saniye kalıyormuş. Aa, bunda da kopyalar arasında yer mi değiştiriyoruz lan? Aa, bir dakika. Swap dediğin zaman. Wow, çok iyi. Oğlum çok güzel lan.
Şerif siziz Türkiye. Şerefsiziz Türkiye.
Diyor ki imposter'ı bul diyor, vur kıçına bir tane diyor. Ha. Kaç o kadar zor değil de o görev.
Çok iyi değil mi? Şimdi Ömer olarak dolaşayım birazcık. Dolaş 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 dolaş. Dön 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 dön. Evet. Selamünaleyküm Can. Ben Ömer'im. Nasıl ama? <laughs> Bakın bakın arkadaşlar, bunu burada bırakıyorum. Swap diyorum. Şimdi buradan Ömer olarak devam ediyoruz. Nasıl ama? Muhteşem değil mi? Şuna bastığımızda da tekrar kendimiz oluyoruz. Ben kendim olarak devam edeceğim şimdi oyuna. Ömer'i de oraya bıraktırıp bakalım orada nasıl duruyor.
Bu arada ben Timo oldum. Nasıl? Timo. İzli Timo göreve hazır. Timo. Timo. Yaramazdır ama çok tatlıdır.
<laughs> Hemen koş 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 koş. Nerede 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 nerede? Bakalım. Ha Ömer <laughs> burada gene yapıyor gözüküyor decoy'umuz. <laughs> Çok iyi değil mi arkadaşlar? Böyle LeBlanc gibi fıçık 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 yapacağız.
Çok iyi, çok iyi.
Şimdi kime dönüşelim? Başka birine daha dönüşelim. Milletin bir önce bir kafasını yakalım. Ne oluyor ne oluyor diyeyim. Sonra yavaş yavaş kill almaya başlayalım arkadaşlar.
Hadi size gelen bilgi, kültür bir yere bilgi.
Genel kültür bilgisi sorusu sorayım. Cümleyi kuramadığım için sormayacağım. Merak edin. Yani ne soracağımı düşün yani. Tahmin edin hadi. Ne sor? Lan Nisa vent attı. Öyle bir özelliği mi var Nisa'nın? Oğlum iki tane ne oluyor lan? İki tane İ K C var. Nisa mı vent attı geri? Ne oluyor? Mindfuck yaşadım arkadaşlar.
Bakalım buradan. Ömer hala burada. <laughs> İlker olalım. Böyle İlker'in arkadaşlar böyle şeyini yaptık. Ona lan bir vent attı. Oo.
Nine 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 nine. Biri vent attı oğlum.
Bir vent attı orada. Muhtemelen o Cirema trollerinden birisi. Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Bakın çok güzel bir şey yapacağım. Şurada görev var ya. Şurada İlker'e dönüştük. Bir tane İlker bıraktık buraya. Şimdi gidiyoruz İlker oluyoruz. İlker gibi dolanacağım. Gideceğim İlker'in yanına. Ne haber Kürcan? Ne haber? <laughs> Gel gel İlker en son buradaydı. Hala burada mı? Yok. Gel bakayım. Gel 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 gel. Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar, ben İlker oldum. <laughs> Bakın iki tane İlker var burada. <laughs> Nasıl ama?
Oo, ıkıştan bir tane daha olması peki. Nasıl yapıyorsun peki?
Oğlum ha, bu kukla mı gerçek mi? Ya bu kukla galiba. Hiç hareket etmiyor. Ama biraz önce iki tane İlker hare- yok, iki- hareket ediyor. Niye böyle bir şey var?
Aha! İki tane İ K Ç var oğlum. Hangisi gerçek? Oğlum İ K Ç bak. Biri hareket ediyor, biri oynuyor, biri hareket ediyor, biri oynuyor. Sen kesin impostorsun.
Ben de bir pop pop yapacağım. Merhaba. <laughs> İlker'i şuraya koyalım arkadaşlar. Daha süremiz var ama insanlar için birazcık dolanalım. Evet İlker'i buraya koyduk. Başka bir yerde İlker olarak yine devam edebiliyoruz. Şuradan kendimize dönüşelim bir. Devam edelim. <laughs> Şimdi gidelim. İlker'i oraya koyduk ya. Şimdi bakalım İlker hala orada. Etrafında insanlar var. Ne yapıyor? <laughs> Devam devam devam. Merhabalar. <laughs> İki İlker burada ne yapıyorlar lan bunlar? O ne lan? Üç İlker vardı. <laughs> O neymiş lan öyle, üç İlker vardı orada. Her yerde İlker var. Bu ne? Burada İlker, burada İlker. Şimdi Ömer oldu. Bir daha Ömer olacağım. Bir daha Ömer olacağım ama gizli bir yer bulmam lazım. Seni gelmeyeceği bir yer bulalım.
Bunların kafa iyice karıştı. Ben neredeyim, benden kaç tane var hiçbir fikri yok hiçbirinin. <laughs> Dur şurada bir elektriğin önüne bırakacağım şimdi. Hatta şuradan bir yer değiştirerek kendimizi oraya bırakak.
Aha ne oldu? E bu hareket ediyor şimdi.
Gel kardeş gidelim beraber, gel abi.
Acaba iki klon arasında geçiş mi yapıyor lan? Oha çok iyi özellik. Yürüyor mu abi?
Orada da var benden bir tane, elektriğin önünde de var.
Adam görev mi yapıyor? Admin'e mi geldi acaba diğeri? Diğeri nerede? Kafeteryada üç kişi var. Niye? Kill mi alındı?
Ona da bakabilirsiniz.
Evet, çok eğlenceli şu an. Mış gibi yapıyoruz, mış gibi yapıyoruz. Ben çok eğlendim. <laughs> Tekrar da şuraya görev yapıyormuş gibi duralım. Ömer olalım. Şuraya bir Ömer'in dikoyunu bırakalım. Devam. Daha çok Ömer olalım. Daha çok. Şimdi bir kamerada. Oo, kim lan kameradaki? Gördüm acaba? Görmemiştir ya, sanmıyorum. O yüzden gidip kameraya bakalım kim var. Kim olduk ya? Ömer'in kostümü de çok güzel bir şey arkadaşlar burada. <laughs> Yeah, selamünaleyküm. <laughs> Tekrar da kendimize dönüştük. Gittik kill aldık orada Ömer olarak. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Hop oradayım hop buradayım yapıyoruz. Muhteşem. <laughs>
Aha, kill alınmış kameradan. Lan bana dönüşmüş bu. E, iki tane benden var.
Evet arkadaşlar, bu arada üç bin abone olmamıza çok az kaldı. Bu ay sonuna kadar üç bin abone olur muyuz? Ne dersiniz? Bence oluruz. Bence bunu başarabiliriz. üç bin olalım arkadaşlar bu ay sonuna kadar. Daha çok var zaten. Aa, o ne?
Ne oluyor la?
Aa.
Hmm. Şimdi bu sahte bir gerçek mi?
Oo. Beyaz kimdi ki lan?
Aha, kayboldu. Ben gerçeğim, ben gerçeğim. Bak o klon. Ben gerçeğim, gördün değil mi?
Bu ne oğlum ya?
Aha Ömer Ömer dur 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 dur. Şuraya bir klon bırakak. İzleyin izleyin arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Şurada Ömer'e dönüştük. Şuraya bir tane Ömer klonu bırakacağız depoyu. Gideceğiz, orada Ömer olacağız. Bakın gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Lan oğlum bende kaç tane var? Kaç tane var lan bende?
Biri kayboluyor, biri geliyor.
Arkadaşlar kamerada ben tareti kesmişim.
Evet.
Ama ben yani benim kılıma girmiş birisi. Ben gel Evet ben geldiğimde orada eksto Ömer vardı.
Kesmişsin.
Sonra eksto Ömer puf oldu, duman oldu, kayboldu. Sonra başka bir eksto Ömer geldi.
Başka bir eksto Ömer geldi.
Senin klonlar.
<laughs> Oğlum kaç tane Ömer var?
Ben İ K Ç olduğunu düşünüyorum.
Hayır bak şimdi Ömer e, yani Exo Ömer olmayan
Neden?
Reaktörde bir biri durup bir hareket ediyordu, bir biri durup bir hareket ediyordu.
Exo Ömer.
İki İ K Ç vardı.
Ha.
Biri benim ikizim kardeşim, çağırdım, beraber oyun oynuyoruz.
Neyse bana artık yapmayın abi. Kalabalığız. Bir sürü eksto Ömer var.
Senin ikizin mi var lan?
Bir sürü eksto Ömer var, astırırım hepinizi.
Var.
Niye?
Bir tanesiyle baş edemiyoruz, iki tane, üç tane.
İlker'e dikkat edin.
Üç tane oğlum, ne üç? Dört. İlker sen de bana dönüş lan.
<laughs> Çok iyi ya, bir sürü eksto Ömer. Ben oyunu eksto Ömer olarak mı devam ettim acaba arkadaşlar? <laughs> Dur bir de aynısını Can'a yapacağım ya. Nerede bakayım? Evet arkadaşlar. <laughs> Ömer olarak çok dalga geçtik. Bir de Can olarak dalga geçelim. Bakalım nasıl görülecek. Ömer burada.
Evet arkadaşlar şimdi üç tane benden vardı yani. Kili ben almamışım değil mi? Niye? Çünkü ben kendime üç kere dönüşemem. Şimdi impostor kardeşimiz hem bana dönüşmüş, hem benim klonumu koymuş, hem geri benim taklığımda geri gelmiş.
Vay canına!
Yani impostor değilim ben.
Ne diyor bu?
Peki impostor olsaydım kendime dönüşür müydüm? Dönüşebilirdim. Neden yapmayayım böyle bir şeyi?
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Garip bir impostor, değişik bir rol yani, nasıl bulacağımızı bilmiyorum. Adam benim kılıma giriyor, benim klonumu koyuyor. Klonlar arasında değiş tokuş yapabiliyor. Çok garip bir impostor gerçekten. Beğendim yani rolü. Çok garip yani. Keşke ben impostor olsaydım.
Ege burada. Can nereye gitti ki? La Can! Can nerede? Can nerede? Can, Can kaçmış gitmiş tabii be lan. Neyse sol tarafta bir yerde buluruz ya. Ya da şuradan belki Bera oluruz. Lazım olur. Gel bakayım buraya. Bak Bera yine sample yaptık. Bera, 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 Bera. <laughs> Her an olabiliriz. İlker burada. Gel lan İlker. Bir daha sen olacağım. Can olmak istiyordum ben ya. Neyse İlker var. İlker'e denk geldik. Hop şuradan. İlker'i aldık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kamerada birisi var. Kim var kamerada? Şu köşede bir yerde bir İlker'e dönüşelim. Aha Can. Can, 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 Can. Can olduk, Can olduk, Can olduk. Arkadaşlar Can olalım. Şurada bir tane can var. <laughs> Oraya bir tane can bıraktık. Bir de bu gerçek can. Biz canız. Selamünaleyküm kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Seni öldürdüm burada, kusura bakma. Yani daha oyunun başındayız. Kamerada duruyorsun kardeş, kamerada ne yapıyorsun ya? Şuraya bir cam bırakak. Hı. Bak, şuraya koyduk. Bir can da burada. <laughs> Bir onu hareket ettiriyoruz, bir onu. Ben tekrardan kendime döneyim ya.
Geliyorum buradan şunu ayarlayalım. Ayarladım. Buradan da bunu ayarlayalım. Mükemmel. Bak. Mükemmel. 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 Hop. Aha, Nisa ölmüş. Bera geliyor. Burada kill var. Burada kill var. Şimdi bakalım buraya kim geliyor? Ege burada. Charmy burada. Bak Bera buraya geldi. İ K C admin'den çıktı. İzliyorum abi. Evet, evet Bera gördüm. Evet, burada kill vardı ve başında ben duruyordum. Ya benim impostor olamam zaten. Biri benim kılıma dönüşmüş. üç tane eksto olamaz. Ege'den kaç tane? Ege niye salak salak hareketler yapıyor?
Ege ne yapıyor la burada? Kamerada kim var? Bir önce kamerada kim vardı? Bakalım. Ee, Ömer var kamerada. <laughs>
Aha. Süllü mü İlker mi ya?
Kendimden bir tane daha bırakacağım buraya, bakın şimdi.
Aha! Ha, İ K C kendi kendini kodlamış salak.
Bakın ne yapacağım arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Bakın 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 bakın. Şimdi şurada. Hop. Bir kere dönüştük. Bir tane de koy bırakak geri kaçmak için. Koş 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 koş.
Dili çevreledik, bekliyoruz babacığım.
Şöyle dönüşecek. İlker orada kalsın. Biz de tekrardan süllü olarak oraya gidelim. Aa! Kıç. Bir sürü kıç var. <laughs> Çok iyi. Ne bura niye bu kadar kalabalık? Ne oluyor? Herkeste İlker var. <laughs>
Hangisi gerçek İlker la? Aha bir tane de Süllü var. Bir tane de Charmy var. Hepimizden bir tane, İlker'den üç tane. İlker ya kesin. Ya artık bence bence İlker'in yaşam hakkı doldu diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Sebep?
Kötü oynadın. Kötü oynadın oğlum.
<laughs>
Sen iki taneydin orada.
Bu kadar kötü oynanmaz.
Biri puf etti gitti, sonra sen yürüdün, ben sesimi çıkardım mı kardeşim?
Tamam, onu görev yaparken sen koydun işte.
Ben koymadım oğlum. Ben bir şey yapmıyorum abi.
Yoksa
Ben ikizimle beraber oyun oynuyorum. İkizimi gördüm ben.
Bu arada bakın bir tane, bir bak bir tane kalmış, bir tane.
yok ya.
Görev görev görev.
Görev.
Hadi.
Harbi lan bir görev var la.
Bir tane görev. Yapın onu.
Oğlum asmayın lan İlker. Niye asıyorsunuz? Manyak mısınız ya?
Düştüm mal ya.
Ben
Hemen oy verdiler ya çocuğa.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, görev bitiyor. Bitmek üzere. Sıkıntı. Hemen buradan birisini kime alalım? Can'ı. Ben şuradan Can'ı işaretledim. Ben Can olacağım. Ya da İlker olacağım. İlker olarak Can'ın gözünün önünde kill almaya ne dersiniz arkadaşlar? Bence okey. Şuraya İlker olduk. Bakın. İlker'iz, İlker'iz, İlker'iz. Ben artık İlker'im arkadaşlar. <laughs> Nasıl ama? Bir sürü İlker. Binlerce İlker var. <laughs> O da klon bırakabiliyor muhtemelen. Orada Trickster geldi arkadaşlar. <laughs> O da klon bırakabildiği için her yerde İlker var. Şimdi kill alıp İlker'e suç attırabiliriz gibime geliyor. Nerede, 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 nerede? Evet. Kimse yok mu?
Kimse yok mu? Ah şu İlker'i bir kameraya bırakalım. Selamünaleyküm İlker.
E, o kadar yavaş ki impostor. Şimdi hepimiz beraber dolanacağız. Nasıl vuracak yani? Git bari reaktör ver, elektrik ver, onu ver, bunu ver, şunu ver, onu ver, bunu ver, şunu ver.
<laughs> İlker, İlker bak. Şş, bak bak.
Ha İ K C. E, niye döndün kanka mesela? Niye panikleyip geri dönüyorsun? Impostor havası veriyor bak bana. İ K C'yi kesteri de ya.
Kanka kamerada Ö- Ömer kamera izliyordu.
Kuzen.
Ben de kamera izliyordum. Biri bana dönüştü. Şeyi Charmy'yi vurdu. Ömer geldi raportladı hemen İlker'i alsın, İlker'i alsın. Öyle bir şey yok.
Raportladı. Bak kuzen olayı anlatıyorum.
Raportladı.
Bak kuzen olayı anlatıyorum.
Raportladı.
Bak dönüşme dönüşme yok.
Heh.
Kuzen ben kameraya doğru gidiyordum. Kuklaya kamerasını koymuş, tamam mı? Ben kameraya girince geri döndüm salak. Tamam mı?
Ee, ee.
Oradan çağırma gelince gelişine çağırmayı vurdu. İşte kanka bana dönüşmüşler ya.
Kardeşim admine admine görebilir.
Bana dönüşmüş.
Benim gerçek kuklam admindeydi. Ben adminin başına koydum, gittim kamera izliyordum.
Var mıydı adminde İ K C'nin kuklası?
Bak.
Sen masum kuklacı mısın?
Ben masum kuklacıyım kardeşim.
Niye kafamızı karıştırıyorsun?
E, eğleniyorum.
O zaman biz de seni atarak eğlenebiliriz.
Komik be lan. Ne ne alakası var şimdi?
Masum İlker.
Komik.
Komik dedi. <laughs> Bütün suçlar İlker üstte kalıyor. Ben İlker olarak devam mı etsem oyuna ya? Ama yok, bu sefer can olarak yapacağım. Can nerede? Evet arkadaşlar, bu sefer can olarak hayatıma devam edeceğim. Bu üst köşe güzelmiş bu arada. Buraya kimse gelmiyor. Şimdi ben buraya kendi dekoyumu bıraksam. Sonra cana dönüşsem. Sonra kendi dekoyuma buraya gelsem. Bakın. Şimdi dekoyu bıraktık. Cana dönüştük. Aha kendi dekoyumuz orada. Abo şu an canız. Sebep attığımızda kendimiz olarak devam edeceğiz. Oha. Ne haber? Tamam. Can oldu. Şunu kapat. Tamam. Tamam tamam tamam. Süllüyüz süllüyüz şu an. Şu an süllüyüz. <laughs> Çok iyi. <laughs> Gözlerimde kil aldım onların. Kaç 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 kaç. Kaç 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 buralardan terk et. Ben çok uzaklara gidiyorum. Çok uzaklara gittim. Buradan da Beray'ı alalım. Bera olarak belki hayatımıza devam ederiz arkadaşlar. <laughs> Çok eğlenceli ama.
Arkadaşlar şimdi kimler kaldık? Ben kaldım.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Can kaldı. İ K C burada. Süllü var. Bera var. Şimdi İ K C temiz crewmate olduğunu varsayalım. Tamam, ben de kendimi diğerlerine şöyle claimleyebilirim. Beni üç kere gördüler. Yani oyunda beni üç kere gördülerse ben olamam. Çünkü bir tanesi benim, bir tanesi impostorun kendi klonu, bir tanesi işte o impostorun kendisi. üç klon ediyor.
Geçtir geçtir şimdi can olma vakti. Şimdi can olacağız. Ne yapacağız can olduktan sonra gideceğiz birilerini öldüreceğiz. Şuraya bir uzun bir görev var mı arkadaşlar? Önce şurada bir can olalım. Şuraya bir koy koyalım. Can orada görev yapsın. <laughs> Hemen gidip birisini öldürmem lazım. Nerede nerede birisi yok mu? Hop şuradan vent at. Selamünaleyküm.
Merhaba. Aa, kuklasını öldürdüm. Lan adamın kuklasını öldürdüm. Ha, adamın kuklası öldü. Kukla bırakabiliyor. Oha, hiç düşünmemiştim bunu. Gel lan buraya buraya. Gel buraya gel buraya. Gel buraya gel. Tekrar canı buraya bırakalım. Devam. Can olarak devam edelim hayatımıza. <laughs> Lan İlker'in kuklasını vurduk lan. Şok oldum la ben.
O ben değilim kardeşim. Don't. Don't. Ömer beni gördün değil mi? Bak sabahtır kameradayım. Sabahtır kameradayım. Benim almadığımı gördün. Bak, aa gördün mü? Bu ben değilim.
Aha can bir. iki var can. Candan iki tane. Üçüncüyü de bulursam tamam.
Bu ben değilim. Bu ben değilim oğlum. Ya Ekstocan Ekstocan'ı kesti oğlum. Bu nasıl bir şey?
Can. Merhaba. İlker merhaba. <laughs> Ne haber?
Ananı arvadını.
Bu ne? Bu kim? Ben bunu tanımıyorum ki kardeş.
Aç.
<laughs>
Aç. Can impostor.
Herkesi öldürdüm. Oğlum yukarıda şeyi kestim. Can canı kesti. Sonra gitti Can İlker'i kesti. <laughs> Kanka bir de adminde bir kill aldım. İlker'in kuklasıymış o.
He, İlker'in kuklası oradaydı.
<laughs> Kuklasını öldürdüm. Puf etti gitti lan.
<laughs>
<laughs> Çok garip diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın, bay bay. <laughs>